İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çelenginin sunulması. Arz ederim.
İlköğretim haftası. Hani oyun oynardım geçen yıl sokaklarda. Şimdi okullu oldum, karşımda kara tahta. Öğretmenim anlattı, okumak çok güzelmiş. Bu sayede bu millet tarihini öğrenmiş.
İlk günden ben and içtim çalışıp başarmaya, küçüğümü severek büyüğümü saymaya. Türk'üm dedim sonunda gururla bağırarak, sanki uçtum o anda, ne güzelmiş okumak.
İnsan olarak en önemli özelliğimiz akıl ve zekamızdır. Ancak akıl ve zekamızı geliştirmek, daha çok bilgi, daha çok görgü kazanmamız için okul bizim için vazgeçilmez bir kaynağımızdır. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik olan akıl ve zekanın en çok geliştiği yer okullardır. Okullar eğitim ve öğretim yuvası olarak dünyayı, bilimi, gelişmeyi öğretirler. Bilgiye ulaşma yolu okullarda öğrenilir. Öğretmenlerinizden en iyi biçimde faydalanınız. Okuldaki ve sınıftaki arkadaşlarınızla saygı ve sevgi duyguları besleyiniz. Düzenli çalışınız. Hiç unutmayınız ki başarılı olmanın yolu düzenli ve disiplinli çalışmaktan geçer. Değerli meslektaşlarım, sorumluluğunuz oldukça fazla. Sizlere güveniyorum ve başarılar diliyorum. Değerli veliler, bize teslim ettiğiniz emanet çok ağır. Gelin bu emaneti birlikte kaldıralım. Tek taraflı kaldırılışlarda emanet zarar görebilir. Yeni bilgiler, yeni dostluklar, güzel günler ve aydınlık fikirlere kavuşmamız dileğiyle ilköğretim haftanızı kutlar, sağlık, başarılar dilerim. Saygılarımla.
Hüseyinlikten çıktım şehir yoluna, can ağrısı tesir etti koluma yaradanım. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüne, bilmem şu feleğin bana kastına.